Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda noktanın kullanıldığı yerlerle ilgili konu anlatımı yapacağım. Toplam on bir maddemiz var. on bir maddeyi örneklerle açıklayacağım. Hepinize başarılar. Madde bir, cümlenin sonuna nokta konur. Arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz. Her cümlenin sonuna gelişigüzel nokta konmaz. Hangi durumlarda nokta kullanılmıyor? Şuradaki notta yazıyor. Cümle tamamlanmamış cümle değilse, bakın demek ki tamamlanmamış cümlenin sonuna nokta gelmiyor. Cümle tamamlanmamış cümle değilse, cümlede soru anlamı varsa demek ki soru anlamı olan cümlelerin sonuna nokta gelmiyor ve cümlede şaşma, sevinç, kıvanç, kıvanç gurur oluyor ve cümlede şaşma, sevinç, gurur, korku, acı ve benzeri anlamlar varsa, yani cümlede ünlem anlamı varsa cümlenin sonuna nokta konmaz. Tekrar ediyorum, her cümlenin sonuna gelişigüzel nokta konmaz. Hemen örnek birden başlayalım. Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuştur. Şimdi tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konuyor, tamamlanmamış cümlenin sonuna nokta konmuyor. Tamamlanmış cümle nedir? Yüklem olan cümleye tamamlanmış cümle denir. Sonuçta kurulmuştur arkadaşlar. Kurulmuştur, yüklem oluyor. Cümlede soru anlamı da yok. Yine ünlem anlamı da yok. Yani cümlede şaşma, sevinç, korku, acı ve benzeri anlamlar da yok. Bu durumda cümlenin sonuna nokta gelecek. Zaten gelmiş arkadaşlar. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Saatler geçtikçe yollara daha mahzun bir ıssızlık çöküyordu. Mahzun, üzgün demek arkadaşlar. Sonuçta çöküyordu. Bakın burada bir yüklem var. Yüklem demek tamamlanmış cümle demek. Cümlenin sonuna nokta gelmiş ve cümlede yine soru anlamı yok. Sevinç, korku, acı ve benzeri anlamlar da yok arkadaşlar. Haliyle cümlenin sonuna ne gelecek? Nokta gelecek. Üçüncü cümle, ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Sonuçta ne yapacaksın? Çıkacaksın. Değerli arkadaşlar, sonuçta ne yapacaksın? Çıkacaksın yüklem. Yüklem cümlenin her yerinde olabilir. Başta, ortada ve sonda. Bu cümlede yüklem cümlenin ortasında. Yine cümlenin sonuna nokta gelecek. Gelmiş zaten. Cümle tamamlanmış cümle. Cümlede soru anlamı yok. Cümlede yine ünlem anlamı yok. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Sonuçta ne yapar? Kalkar, kalkar yüklem. Yüklem varsa cümle tamamlanmış cümle. Cümlenin sonuna nokta gelmiş. Yine cümlede soru anlamı yok. Cümlede şaşma, sevinç, korku, acı, üzüntü anlamları da yok. Yani ünlem bildiren bir cümle değil bu cümle. Cümlenin sonuna nokta gelecek. Sınıfta on beş öğrenci var. Evet arkadaşlar, sonuçta var. Var yüklem oluyor. Cümlemiz tamamlanmış. Cümlenin sonuna nokta geldi. Cümlede soru anlamı yok. Şaşma, kıvanç, korku, sevinç, acı ve benzeri anlamlar da yok. Yani bu bir ünlem cümlesi değil. Bu durumda cümlenin sonuna nokta gelecek. Bugün hava güneşliydi. Evet, sonuçta güneşliydi. Güneşliydi yüklem ve cümlenin sonuna ne gelmiş arkadaşlar? Yüklem gelmiş. Cümlemiz tamamlanmış cümle. Cümlede soru anlamı yok. Sevinç, korku, acı ve benzeri anlamlar da yok. Yani bu cümle ünlem cümlesi değil.
Umudunu hiçbir zaman kaybetme. Evet arkadaşlar, yine tamamlanmış bir cümle var burada. Kaybetme yüklem oluyor. Kaybetme kelimesinden sonra ne gelmiş arkadaşlar? Nokta gelmiş. Gördüğünüz gibi cümlemiz yine tamamlanmış ve cümlenin sonuna nokta konmuş. Arkadaşlar hangi durumlarda cümlenin sonuna nokta konmaz? Şimdi örneklerle açıklayalım. Öyle güzel konuşuyor ki tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur. Tamamlanmamış cümlenin sonuna üç nokta getirilir. Tamamlanmış cümle nedir? Yüklemi olan cümleye tamamlanmış cümle denir. Tamamlanmamış cümle nedir? Yüklemi olmayan cümleye tamamlanmamış cümle denir. Öyle güzel konuşuyor ki e arkadaşlar bir cümlede e anlamı ortaya çıkıyorsa o cümlenin sonuna üç nokta getireceksiniz. Yani o cümle tamamlanmamıştır. Öyle güzel konuşuyor ki e anlatamam demek istiyor arkadaşlar. Anlatamam ifadesi yazılmamış. Tabii ki anlatamam ifadesi olsaydı cümlenin sonuna ne gelecekti? Nokta gelecekti. Değerli arkadaşlar, ki bağlacından sonra buraya bir nokta gelecek. Şimdi bazı öğrenciler hocam konuşuyor ifadesi yüklem değil mi? Tamam, doğrudur. Ki bağlacı olmasaydı konuşuyor ifadesinden sonra nokta getirebilirdi ya da ünlem getirebilirdi. Ama ki işi bozuyor arkadaşlar. Öyle güzel konuşuyor ki başka şeyler de söyleyecek ama söylememiş. Bunun yerine üç nokta işaretini getirmiş. Tamamlanmamış cümlenin sonuna üç nokta konur. Aslında ki burada iki cümleyi birbirine bağlamıştır. İşte o anlatamam ifadesi yüklemi yazılmadığı için ben buraya ne koydum? üç nokta koydum. Birinci cümle öyle güzel konuşuyor. İkinci cümle anlatamam. İşte o anlatamam ifadesi yüklemi yazılmadığı için ki bağlacından sonra üç nokta getirdim. Güzelliği hemen görülüyordu da bu yanı e, bakın cümlede yine ne anlamı var? E anlamı var. Bu durumda cümle tamamlanmamış. Yani cümlenin yüklemi yok. Bu durumda cümlenin sonuna yine ne gelmiş? üç nokta gelmiş. Arkadaşlar burada yine iki cümle var. Birinci cümle güzelliği hemen görülüyordu. Görülüyordu yüklem. Da bağlacı burada iki cümleyi birbirine bağlamış arkadaşlar. Bu yanı herkes tarafından bilinmiyordu. İşte herkes tarafından bilinmiyordu ifadesi, yani ikinci cümle yazılmamış. Onun yerine üç nokta getirilmiş. Çarşıdan elma, kiraz, armut, e bakın yine devam var arkadaşlar. Tamamlanmamış bir ifade cümle var. Tamamlanmamış cümlenin sonuna yine ne geliyor? üç nokta geliyor. Siz bunu devamı var diye biliyorsunuz ama devamı var diye bir madde Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzunda yok. Yine tamamlanmamış ifadenin cümlenin sonuna üç nokta gelir. Ne mutlu Türk'üm diyene bakın burada bir gurur, kıvanç anlamı var. Gurur, kıvanç anlamı varsa cümlenin sonuna ünlem işareti getirilir. Evet, eyvah geç kaldım. Evet, burada endişe anlamı var. Eyvah ifadesi, ünlem ifadesi endişe anlamı taşıyor. Cümlenin sonuna ünlem işareti gelmiş. Öğretmen geldi mi? Arkadaşlar bu bir soru cümlesi. Mi soru eki cümleye soru anlamı katmış ve cümlenin sonuna soru işareti getirilmiş. Ne zaman bitecek bu yollar? Evet, ne zaman soru zarfı cümleye yine soru anlamı katmış ve cümlenin sonuna soru işareti getirilmiş. Vah vah, evet.
Acıma ifadesi var burada. Vah vah ünlem oluyor. Dolayısıyla ifadenin sonuna ne gelmiş arkadaşlar? Ünlem işareti getirilmiş. Evet, şöyle işaretleyelim. Evet, son kez tekrar ediyorum. Arkadaşlar, tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur. Tamamlanmamış cümle değilse o ifade, cümlede soru anlamı varsa, cümlede şaşma, sevinç, kıvanç, korku, acı ve benzeri anlamlar varsa cümlenin sonuna nokta konmaz. Burası çok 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 önemli. İki, bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Arkadaşlar, küçük harflerle yapılan bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Bu arada büyük harflerle yapılan kısaltmaların sonuna ve ortasına nokta konmaz. Türk Dil Kurumu arkadaşlar. Bakın T D K diye kısaltıyoruz. Araya ve sona nokta işareti getirmiyoruz. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi. Evet, büyük harflerle yapılan kısaltmaların arasına ve sonuna nokta gelmez. Arkadaşlar, büyük harflerle yapılan kısaltmalarda iki yerde nokta kullanılır. Bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti, diğeri de sevgili öğrenciler Türkçe. Evet, bunun dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Şimdi bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz bazı kısaltmaların sonuna, tabii ki küçük harflerle yapılan bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Kısaltma küçük harfle yapılmışsa daima nokta kullanılır diye bir kural yok. Evet, albayın kısaltılması A L B arkadaşlar. Bakın A L B ifadesinden sonra nokta gelmiş. Doktorun kısaltılması D R arkadaşlar. Baş harfi büyük, sonra küçük harf ve nokta. Yardımcı doçent arkadaşlar Y R D nokta D O Ç nokta. Profesör sınavlarda çok çıkıyor. Prof diye kısaltılıyor arkadaşlar. Şimdi örnek bir cümlemiz var. Bu araştırmaya Profesör Doktor Bilge Baran başkanlık edecek. Cümle içerisinde kısaltmaları bu şekilde yazıyoruz. Arkadaşlar, profesör bir unvandır. Özel isimlerden önce ve sonra gelen unvanlar büyük harfle başlar. Bilge Baran özel isim oluyor. Profesör ve doktor ifadesi unvan oluyor. Evet, özel isimlerden önce ve sonra gelen unvanlar büyük harfle başlar. Arkadaşlar, cümleyi şu şekilde değiştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu araştırmaya yardımcı doçent doktor Ahmet Yılmaz başkanlık edecek. Evet, cadde kelimesinin kısaltılması cad arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D harfinden sonra nokta gelmiş. Yine sokak kelimesinin kısaltılması S O K ve K'den sonra nokta gelmiş. Avukat kelimesinin kısaltılması A V arkadaşlar, unutmuyoruz. V harfinden sonra nokta gelmiş. Sayfa kelimesinin kısaltılması küçük s ve nokta. Sıfat kelimesinin kısaltılması küçük s ve f, hemen ardından nokta. Yine yüzyıl kelimesinin kısaltılmasını sıklıkla yanlış yapıyorlar. Küçük harflerle Y Y yazıyorsunuz. Daha sonra nokta işaretini getiriyorsunuz. Evet, yüzyılın kısaltılması küçük Y Y. Bu arada yüzyıl kelimesi birleşik yazılıyor. Ve benzeri arkadaşlar.
Evet, ve benzeri kelimesinin kısaltılması V B. Bakın V B nokta. Bu V B hangi anlamlara geliyor? Ve başkası ve benzeri ve benzerleri ve bunun gibi anlamlara geliyor. Devam edelim arkadaşlar. Almancanın kısaltılması A L M, A büyük, L M küçük ve hemen M'den sonra nokta. Bunlar dil ismi arkadaşlar. Almanca, Arapça, İngilizce. Arapçanın kısaltılması R arkadaşlar. Büyük A, küçük R hemen ardından nokta. İngilizcenin kısaltılması I N G arkadaşlar. Büyük I, küçük N ve küçük Y hemen ardından nokta. Sevgili öğrenciler, güzel uyarılarımız var burada. Bunlar sınavlarda çok çıkar. Numara sözünün kısaltılması kelime gibi okunduğundan getirilecek olan ek okunuşuna göre getirilecektir. Şimdi numaranın kısaltılması arkadaşlar no'dur. Şu şekildedir. Evet, bazı kısaltmaların sonuna ne gelir arkadaşlar? Küçük harflerle yapılan bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Ek getirdiğimizde kesme işareti kullanmıyoruz. Yani şu şekilde değil arkadaşlar. No'lu değil. No nokta kesme işareti lu değil. Şu şekilde yazıyoruz. No'lu, no'suz. Yani kısaltmanın okunuşuna göre ek getiriyoruz. Bu çok önemli bir konu, sınavlarda çıkar. Az önce verdiğim bilgiyi biraz detaylandırmak istiyorum. Örnekleri detaylandıracağım. Uyarımızı tekrar okuyalım. Sonunda nokta bulunan kısaltmalara giren ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu tür kısaltmalarda ek noktadan sonra kelimenin okunuşuna uygun olarak yazılır. Bakın arkadaşlar, V B neyin kısaltılması ve benzerlerinin kısaltılması ve bunun gibi ifadesinin kısaltılması ve benzeri ifadesinin kısaltılması. Şimdi ek getireceğim. Leri ekini getireceğim. Ben kelimenin yani şunun okunuşuna göre ne yapacağım? O eki getireceğim. Ve benzerleri gördüğünüz gibi ne yaptık arkadaşlar? Leri ekini V B'nin okunuşuna göre getirdim. Ve benzerleri ve benzerinin, bakın ve benzerinin. Evet, bu tür kısaltmalarda ek noktadan sonra kelimenin okunuşuna uygun olarak yazılır. Ve benzerinin. Arkadaşlar kesme işareti kullanılmaz. Şu şekilde yazılmaz. Bu şekilde yazarsanız yazım yanlışlığı oluyor. Hem nokta hem kesme işareti bu şekilde olmaz. Evet, A L M'nin kısaltılmasıydı. Almanca'nın kısaltılmasıydı. Almancadan arkadaşlar bakın dan ekini ne yaptım? Kelimeye göre getirdim. Almancadan. Evet arkadaşlar, kesme işareti kullanmıyoruz. Hocam özel isim kesme işareti kullanmalıyız diye aklınıza bir düşünce gelebilir. O düşünce çok yanlış arkadaşlar. Bunlar ara ara sınavlarda çıkar. Örnek cümlemiz var. Arkadaşım İngilizcenin gramerini kısa sürede öğrendi. İng, İngilizcenin kısaltılması arkadaşlar. Nin ekini İngilizce kelimesinin okunuşuna göre ne yaptım? Getirdim. Ing'den sonra nokta koydum. Kesme işareti kullanmadım. Zaten şurada yazıyor. Başka bir örnek var. İngilizceyi arkadaşlar bakın. İngilizceyi, Arapçanın. Bunlar arkadaşlar önemli konular. Lütfen bu uyarıyı unutmayınız. Yine güzel bir örnek var. Arkadaşlar yüzyılda. Bakın küçük y'ye neyin kısaltılmasıydı? Yüzyılın kısaltılmasıydı. Daha ekini getirdim.
Kelimenin yani yüzyıl kelimesinin okunuşuna göre eki getirdim. Yüzyılda kesme işareti kullanmadım. Örnek cümle var. Adam kaçıncı yüzyıldan geldiğini söyledi arkadaşlar. Adam yirmi beşinci yüzyıldan geldiğini söyledi. Evet. İlk nokta arkadaşlar inci anlamına geliyor. Bakın çarpı on demek iki tane çarpı yirmi V'de beş yirmi beşinci. Şu nokta sıra bildiriyor arkadaşlar. Daha sonra yüzyıl yazmışım. İki tane küçük y. Bazı kısaltmalardan sonra nokta gelirdi. Evet. Daha sonra eki getirdim arkadaşlar. Yüzyılda. Evet. Şu yazım doğru arkadaşlar. Yine bu yazım ara ara sınavlarda çıkar. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şuraya kesme işareti gelmeyecek. Madde üç sayılardan sonra sıra bildirmek için ne konur arkadaşlar? Nokta konur. Şurada bir örnek var. üç rakamından sonra nokta gelmiş ve okuyalım. Üçüncü. Zaten nokta inci, ıncı, uncu, üncü anlamına geliyor arkadaşlar. dört yazalım buraya. Dördüncü bakın nokta koydum. Dördüncü diye okudum. beş yazalım. Beşinci arkadaşlar. Örnek cümlemizi okuyalım. Bir türlü alışamamıştı onuncu sırada oturmaya. Bakın arkadaşlar nokta ıncı, inci anlamına geliyor ve sıra bildiriyor. Yani onuncu sıra ifadesinde sıra anlamı var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani onuncu sıra. Birinci sırada başkası oturuyor. İkinci sırada başkası oturuyor. Üçüncü sırada başkası oturuyor. Bizim arkadaşımız onuncu sırada oturuyor. Burada on beşinci örneği var arkadaşlar. Bakınız on beş sayısından sonra nokta gelmiş ve okunuşu nasıl? on beşinci. Bu arada arkadaşlar iki ya da daha fazla kelimeden oluşan sayılar yazıyla yazıldığında ayrı yazılır. Birleşik yazılmaz. Bakın on beşinci ifadesi ayrı yazılmış. İkinci Mehmet. Evet. İkinci Mehmet hükümdar ismi arkadaşlar. Padişah ismi. on dördüncü Louis arkadaşlar. Bunlar Roman rakamları. on beşinci yüzyıl. Arkadaşlar yüzyıl kelimesini kısaltmadığınız zaman bu şekilde küçük harfle başlıyorsunuz ve yüz yıl kelimeleri birleşik yazılıyor. İkinci Mehmet derken demek ki birinci Mehmet de var arkadaşlar. İşte bunlar sıra ifade eden sayılar. on dördüncü Louis demek ki on üçüncü bir padişah daha varmış arkadaşlar. Veya on dördüncü bir kral daha varmış. on üçüncü bir kral daha varmış. Sıra bildiriyor. Sıra Louis'e gelmiş arkadaşlar. on beşinci yüzyıl demek ki on dördüncü yüzyıl, on üçüncü yüzyıl geçmiş, sıra on beşinci yüzyıla gelmiş. Bunlar hep sıra ifade ediyor. Örnek cümleye bakalım. İstanbul on beşinci yüzyılda fethedildi. Bakın on beşinci yüzyıl arkadaşlar. bin dört yüz elli üç yılı on beşinci yüzyıl oluyor. Bakın burada yüzyılı kısaltmadık. Ne yaptık? Açılımını yazdık. Y küçük, yüzyıl bitişik değerli öğrenciler. Bunlar önemli konular, unutmuyoruz. İkinci cadde arkadaşlar. Bakın caddenin sırası ortaya çıktı. Birinci cadde, üçüncü cadde, beşinci cadde, bilemiyoruz artık kaç cadde varsa. Buraya sadece ikinci cadde ifadesini almışım. İki rakamından sonra nokta var. Caddenin C'si büyük. yirminci sokak. Bakın sokağın sırası yirmi arkadaşlar. Nokta her zaman söylüyorum ıncı, inci, uncu, üncü anlamlarına gelir. Sokağın S'si büyük. Dördüncü Levent. Evet.
dört rakamından sonra nokta gelmiş. Nokta sıra ifadesi taşıyor. Yani sıra bildiriyor. Dördüncü Levent'in L'si büyük ve dört arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra nokta konur. Örneğe bakalım. üç virgül dört ve yedinci maddeler arkadaşlar. Bakın en son rakamdan sonra bir nokta gelmiş. Zaten bu nokta sıra ifade ediyor. Örnek ikiye bakalım. on iki kısa çizgi on dördüncü yüzyıllar arasında gördüğünüz gibi hemen ikinci rakamdan sonra ne gelmiş arkadaşlar? Roman rakamından sonra nokta gelmiş. beş bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur. Şu beş noktanın maddeleri değil mi arkadaşlar? Noktanın maddeleri. Ben beşinci sıradayım şu anda noktanın maddelerinde. beşten sonra ne gelmiş arkadaşlar? Nokta gelmiş. İşte şu açıklamanın örneğini hemen şurada vermişim. Evet, sizler büyük A nokta büyük B nokta büyük C nokta diye defterinize bu şekilde alt alta yazabilirsiniz. Maddeleri yine küçük A, B, C dediğiniz zaman arkadaşlar nokta kullanacaksınız. Yine rakamla da bir yazının maddelerini gösterebilirsiniz. Hemen rakamlardan sonra nokta koyuyorsunuz. Roman rakamıyla da yazının maddelerini gösterebilirsiniz. Arkadaşlar bir yazının maddelerini gösteren rakamlardan veya harflerden sonra şöyle bir işaret getirmiyorsunuz. Mesela bir diyorsunuz. Ben biliyorum Türkçe defterlerinde var. Şu kısa çizgi yok arkadaşlar. Böyle bir kullanım yok. Eşittir diyor. Eşittir ifadesi de yok arkadaşlar. Böyle bir kullanım yok. Bunları nereden çıkarıyorsunuz? Arkadaşlar A diyelim. Bakın yine yok. Şu kısa çizgi ifadesi yok. Bazen kısa çizgi atıyor. Daha sonra yay aracı kapatıyor. Bu da yok arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Doğrusu şudur arkadaşlar. Doğrusunu yazmışım buraya. Hepsini örnek vermişim. Büyük A, küçük A. Evet, bir iki üç rakam oluyor. bir iki üç Roman rakam oluyor. Arkadaşlar bu rakam veya harflerden sonra iki tane noktalama işareti kullanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi nokta. Diğeri de arkadaşlar yay aracı kapatabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bunun dışında herhangi bir noktalama işaretini bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra getiremezsiniz. Evet, diyelim ki madde altı arkadaşlar. Yay aracı kapatın. Evet, ya da nokta getirin arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir noktalama işareti kullanamazsınız. Ara ara bu konu sınavlarda çıkıyor. altı. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. yirmi dokuz nokta beş nokta bin dört yüz elli üç. Arkadaşlar yirmi dokuz gün ifade ediyor. Gün bildiren bir sayı. beş ay bildiren bir sayı. bin dört yüz elli üç ifadesi yılı gösteriyor. İşte gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta kullanılır. Zaten getirmişim noktayı. yirmi dokuz sıfır beş arkadaşlar veya beş diye de yazabilirsiniz. Sıfırı kullanmayabilirsiniz. Mayıs ayı arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Ama burayı yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç diye okumayın arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte ne oldu? İstanbul fethedildi. Evet, bu önemli tarihi buraya örnek diye ne yapmışım? Almışım arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Gerçi az sonra size bir uyarıda bulunacağım. Şu şekilde yazınca arkadaşlar yirmi dokuz Mayıs. Evet, ay adını yazıyla yazınca ay adından önce ve sonra ne gelmiyor? Herhangi bir noktalama işareti gelmiyor.
Hepsini rakamla yazınca arkadaşlar ne geliyor? Aralara nokta geliyor. Örnek cümle Türk milleti için on dokuz nokta sıfır beş nokta bin dokuz yüz on dokuz tarihi dönüm noktasıdır. Evet arkadaşlar, Atatürk bu tarihte ne yaptı? Samsun'a ayak bastı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Bakın on dokuz gün ifade ediyor. sıfır beş ay ifade ediyor. bin dokuz yüz on dokuz ise yılı ifade eden bir sayı. Evet, sayıların arasına arkadaşlar tarihlerde sayıların arasına ne gelir? Nokta gelir. Arkadaşlar ay adları Roman rakamıyla da gösterilebilir. Yine bu durumda ay adından önce ve sonra ne gelecek? Nokta gelecek. yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi üç neyin ilanı arkadaşlar? Cumhuriyet'in ilanı. Az önce söylediğim bilgi uyarı halinde karşımıza çıktı. Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir. Bu durumda ay adlarından önce ve sonra nokta kullanılmaz. Evet, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç, bakın Mayıs ay adını yazıyla göstermişim. Ay adından önce ve sonra nokta gelmemiş. Yine yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç derken Ekim, evet, yazıyla gösterilmiş ay adı. Bu durumda ay adından önce ve sonra yine ne gelmemiş arkadaşlar? Nokta gelmemiş. Bu konu çok önemli. Sınavlarda çok çıkar. Arkadaşlar hemen göstereyim. Şu şekilde yaparsanız, yani ay adından önce ve sonra nokta getirirseniz ay adını yazıyla yazdığınız zaman burada bir yanlışlık yapılmış olur arkadaşlar. Şöyle çarpıyı atalım. Şu an bir yanlışlık yok. Sayfayı temizledim. Ve yedi saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. Burası çok önemli. Bazı öğrenciler hocam iki nokta kullanılmaz mı? Saatlerde, cep telefonlarında hep iki nokta yazar. Bize ne saatler, cep telefonları arkadaşlar? Sen Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzunu aç. Orada noktalama işaretleri bölümüne gir. yedinci maddeyi oku noktada saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur yazar. Cep telefonu, dijital saatler, televizyonlar ifadesi orada yok. Evet, tren sıfır dokuz on beşte kalktı arkadaşlar. sıfır dokuz saat ifade eden bir sayı, on beş dakika ifade eden bir sayı. Saatle dakikayı ne yapmak için, birbirinden ayırmak için nokta kullanılmış. Bu arada arkadaşlar sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. T haleki kesme işaretiyle ayrılmış. Örnek iki sıfır sekiz nokta otuz itibarıyla toplantı başlayacak. sıfır sekiz saat ifade eden bir sayı, otuz dakika ifade eden bir sayı. Saat ve dakika arasına nokta gelmiş. Arkadaşlar ben okurken noktayı söylüyorum, kullanıyorum. Konu iyi anlaşılsın diye siz okurken noktayı söylemeyin. Toplantı on üçte başlayacak. Bakın on üç sayı ifade ediyor, sıfır dakika ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, saat ve dakika arasına ne gelmiş? Nokta gelmiş. Bu arada arkadaşlar tam saat olunca, yani dakika sıfır sıfırı gösterince ek sıfır sıfıra göre gelmez arkadaşlar. Tam saate göre gelir. on üç T arkadaşlar. on üç sıfır sıfırda değil. Şu şekilde yazarsanız yazım yanlışlığı oluyor arkadaşlar. on üç sıfırda değil arkadaşlar. Bu yanlış.
Evet, tam saat olunca ek tam saate göre gelir arkadaşlar. Dakikaya göre gelmez ama on üç sıfır bir deseydi bu sefer ek neye göre gelecekti? Dakikaya göre gelecekti. Şu şekilde yazılacaktı. on üç sıfır birde. Tam saatlerde ek saate göre gelir. sıfır sıfıra göre gelmez. Tören on yedi nokta otuzda hükümet daireleri kapandıktan yarım saat sonra başlayacaktır. Bakın on yedi saat otuz dakika. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta gelmiş ve sayılara gelen ekler kesme işaretiyle gördüğünüz gibi ayrılmış. sekiz kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonuna ne gelir arkadaşlar? Nokta gelir. Gördünüz, hatırladınız arkadaşlar. Neyi gördünüz, hatırladınız. Bakın ve benzerinin, evet, ve benzeri ifadesinin kısaltılması V B nokta. Bunlara gelen ekler arkadaşlar kelimenin okunuşuna göre geliyor. Ve benzerinin, evet, ve kesme işareti kullanılmıyor. Şimdi kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonuna ne gelirmiş arkadaşlar? En sonuna nokta gelir. Şurası arkadaşlar, şurası. En sona ne gelmiş? Nokta gelmiş. Kitabın yazarı Agah Sırrı Levent virgül. Arkadaşlar aralara da virgül gelir. Evet, kitabın adı Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri virgül. Yayın evi arkadaşlar T D K Yayınları virgül. Kitap nerede basılmış? Ankara'da virgül. Ve kitap hangi yılda? Ankara'da basılmış bin dokuz yüz altmış. En sona nokta gelir. Arkadaşlar soy isimler başa da gelebilir. Bu durumda soy ismi büyük yazıyorsunuz. Aytmatov virgül. Evet, soy isimden sonra virgül. Cengiz arkadaşlar. Cengiz ön ismi, Aytmatov soy ismi. Yine Cengiz'den sonra virgül gelmiş. Evet, Cemile kitabının ismi arkadaşlar virgül. Cemile bir romandır, okuyunuz. Elips kitap yayınları virgül. Elips kitap yayınları yayın evi oluyor. Kitap nerede basılmış? Ankara'da virgül. Evet ve kitap son olarak iki bin beş yılında arkadaşlar Ankara'da basılmış. En sona ne geldi arkadaşlar? Nokta geldi. Arkadaşlar şöyle toparlayalım. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerini gösteren kelime ya da kelime gruplarının arasına virgül, en sona nokta gelir. dokuz, dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konur. Bin sayısı kaç rakamlı? dört rakamlı arkadaşlar. Sondan saymaya başlayalım. bir, iki, üç. Üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konur diyor. Evet. üç tane rakam saydıktan sonra arkadaşlar, sondan tabii ki üç rakam saydıktan sonra hemen ne gelecek? Şuraya bir nokta gelecek. Evet. Bu yazılım doğrudur. üç yüz yirmi altı bin yüz doksan yedi arkadaşlar. Sondan sayalım. bir, iki, üç. Hemen ne gelecek? Araya nokta gelecek. Şunu okuyunuz. kırk dokuz milyon yedi yüz elli bin sekiz yüz on iki arkadaşlar. bir, iki, üç nokta, bir, iki, üç nokta ve benzeri. Şimdi güzel bir cümle var. Örnek cümle var. Okuyalım. Örnek cümle. Dördüncü sınıf öğrencilerinden beşi. Evet, bu sayıyı okur musunuz arkadaşlar? Size üç saniye. bir, iki, üç okuyabildiniz mi? Dördüncü sınıf öğrencilerinden beşi elli bin beş sayısını okuyamadı. elli bin beş arkadaşlar. Evet, bir, iki, üç ve nokta. Şuraya yazalım arkadaşlar. elli bin beş.
Evet, sıfır yapamadık.
Sondan sayalım. bir, iki, üç ve nokta. Gördüğünüz gibi araya nokta koyduk. Bu şekilde sayıları kolay okuyabiliyoruz. Nokta kullanılmasının amacı budur. Arkadaşlar şunu okuyunuz. Evet, şunu okuyunuz. Bu kaç arkadaşlar? Önce şöyle yapalım. Sondan sayalım. bir, iki, üç. Hemen üçüncü rakamdan sonra nokta getirelim. Şöyle okuyalım şimdi arkadaşlar. Okuyabildiniz mi? beş bin beş. Evet, beş bin beş. on genel ağ yani internet adreslerinde nokta kullanılır. İnternet adreslerinde aslında üç noktalama işareti kullanılıyor. Bunlar nokta, iki nokta ve eğik çizgi. Gördüğünüz gibi H T T P iki nokta eğik çizgi eğik çizgi T D K nokta gov nokta T R. Gördüğünüz gibi aralara ne gelmiş arkadaşlar? Nokta gelmiş. Tekrar edelim. İnternet adreslerinde üç tane noktalama işareti kullanılıyor. iki nokta, eğik çizgi ve nokta. Bu konu sınavlarda çok çıkar. Örnek cümlemizi okuyalım. Konuyla ilgili bilgilere w w w nokta o d s g m nokta meb nokta gov nokta t r adresine ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi internet yani genel ağ adreslerinde nokta kullandık. O D S G M Ölçme Değerlendirme Sınav Genel Merkezi'nin internet adresidir. Bu siteye girip kazanım kavramı sorularını indirebilirsiniz. M E B demek zaten Milli Eğitim Bakanlığı demek. Gov arkadaşlar. Gov nedir arkadaşlar? Evet, güzel bir soru. Gov uzantılı siteler güvenli sitelerdir. Bu sitelerde güvenli şekilde gezebilirsiniz. Devlet kurumlarının olduğu sitelerdir arkadaşlar. Gov uzantılı siteler. T R zaten Türkçe oluyor. Hemen on bire bakalım. Matematikte çarpma işareti yerine ne kullanılır arkadaşlar? Nokta kullanılır. dört nokta beş yani dört çarpı beş eşittir yirmi. Altındaki örneğe bakalım. on iki nokta altı yani on iki çarpı altı eşittir yetmiş iki ve benzeri. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Ben size noktalama işaretleriyle ilgili oynatma listemi tavsiye ediyorum. Hemen ekranın sol üst köşesinde görüyorsunuz. Orada muazzam videolar var. Noktalama işaretleriyle ilgili çok güzel videolar var. Tabii ki nokta ile ilgili de videolar var arkadaşlar. Mutlaka izleyiniz. O videolardan istifade ediniz. Bu anlamda ben hepinize sınavlarda ve derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.